Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi az sonra videoda izleyeceğiniz makina benim iki bin yılında sıfır bindiğim, sıfır alınan lastikli Daewoo. Ee, şu anda Çubuk'ta Sebahattin kardeşim girdi, e, gübre işi yapıyorlar. Onlar da harfiyat işi yapıyorlardı. Şimdi gübre işine dönmüşler. Videolarımızı görmüş Sebahattin Usta sağ olsun. Ee, Daewoo'nun resmi videosunu göndermesinin benim için iyi olacağını düşünmüş. Çok da iyi etmiş. Ee, benim için de çok güzel bir sürpriz oldu. Sağ olsun, var olsun. Ee, iki bin yılında sıfır almıştık o makineyi. Başka bir yerde çalışıyordum. Yaklaşık beş yıl falan kullandım. Sebahattin Usta geldi aldılar. Çok memnun kaldılar. Hala da kullanıyorlar. Çok iyi bir makine çıktı yani. Kore malı şöyle böyle deriz ama süper çıktı. Helal olsun Kore'ye yani. İnanın ben o makinenin o kadar sağlam çıkacağını hesap etmiyordum. Çok kaliteliymiş. Yani bir yılların bir yanılgısı var millette. İşte şöyle derler, böyle derler, Kore malı zayıf olur derler falan ama hikaye. Gerçekten süper bir makine. Bakın izleyin, kısa bir videosu var.